Almanya'nın Baden-Württemberg eyaletindeki Güglingen beldesinde, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin 40. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle gençlik buluşması düzenlendi.
Güglingen DİTİB Osman Gazi Camii'nin ev sahipliğinde Stuttgart DİTİB Dini Danışma Kurulu Başkanlığı ve Württemberg DİTİB Eyalet Bölge Birliği İşbirliği ile düzenlenen Gençlik Buluşması, muazzam bir katılımla gerçekleşti. 600 gencin iştirak ettiği Gençlik Buluşması'nda, Uluslararası İlahiyat Programı tanıtıldı. Aynı zamanda Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'nin kuruluşunun 40. yıl dönümü münasebetiyle 40 yıllık geçmişi hatırlatıldı ve kurumun bugünlere gelmesinde emeği geçenlere teşekkür edildi. Gençlik Buluşması'na katılan Stuttgart DİTİB Dini Danışma Kurulu Başkanı Fatih Burak Mermer, gençlere sevgi, saygı, sadakat, sorumluluk ve sabır gibi önemli kavramları hayatlarına rehber edinmelerini tavsiye etti. Etkinliğin DİTİB'in 40. kuruluş yıl dönümüne denk gelmesiyle daha da büyük anlam kazandığını ifade eden Mermer, ayrıca Uluslararası İlahiyat Programı'nı tanıtarak DİTİB'in daha nice 40 yıllarda gençlerle birlikte başarılı hizmetler yürütülmesini temenni etti. Uluslararası İlahiyat Programı hakkında Marmara İlahiyat Fakültesi mezunlarından Mesut Arslan ve Kübra Arslan da gençlere kendi deneyimlerini aktardılar. Türkiye'deki eğitimlerinin kendilerine faydalı olduğunu vurgulayarak, bir kez daha Türkiye'ye gidip ilahiyat eğitimi almak istediklerini ifade ettiler. Ayrıca, okula başladıkları ilk günden mezun oluncaya kadar geçen dönemi detaylarıyla anlatarak, gençlerin aklında oluşan soru işaretlerini giderdiler. Programın sonunda ödüllü Kahoot yarışması düzenlendi ve dereceye giren gençlere ödüller verildi. Stuttgart Dini Danışma Kurulu Başkanı Fatih Burak Mermer tarafından gençlere ödüllerin takdim edildiği etkinlik coşkuyla sona erdi. Gençlik Buluşması'na Württemberg DİTİB Eyalet Bölge Birliği Başkanı İsmet Harbi'nin yanı sıra Eyalet Gençlik Birliği ile Cami Derneklerinin gençlik kolları yöneticileri de katıldı.